La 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 la. Hmm. Ayşe, Ayşe. <laughs> Çocuklar daha dikkatli olun. Ütü yapıyorum. <laughs> Pardon Ayşe. Ah, telefonum çalıyor. Kim acaba? Bilinmeyen bir numara beni arıyor. Efendim? Evet. Da, tamam tamam bekliyorum tabii ki. Görüşürüz. Ay nasıl unuttum ben. Bugün benim arkadaşım gelecekti. Hemen hazırlık yapmam gerekiyor benim. Ay şimdi ben ne yapsam acaba ya? Ne pişirsem Gizem için? Hmm, hatırlıyorum da eskiden hep restorana giderdik ve o hep balık yerdi. Balık iyi fikir. Onun için balık yapayım. Dolapta olacaktı. Izgarayı açalım. Hmm, çok güzel kızarıyor. Ben de köfte severim. Hmm, balık ve köfte mis gibi oldu. Bu tuhaf koku da ne böyle? Ütüyü unuttum. <coughs> Bu duman ne böyle? <coughs> Yapışmış.
Lili'nin kıyafeti yanmış. Ayşe, Ayşe bu duman da ne böyle? Hah! Elbisem. Lilicim, kusura bakma, ben sana yenisini alırım, tamam mı? Beş tane alırım, on tane alırım. Ama bu yanmış. Peki Ayşe, tamam. Önemli değil. Arkadaşlar misafirim gelmek üzere. Yetişemeyeceğim diye çok korkuyorum. Hadi bana yardım edin mutfakta. Biz Ayşe'ye yardım ederiz. Meyve salatasıyla başlayalım çocuklar. Hmm, armut da alalım. Ayşe çilek de koy, çilek de koy. Tabii ki Loli'cim. Gizem de çok sever. Ay burası biraz tozlanmış. Ayşe sen temizlik yapacaksın değil mi? Ay tabii ya, yapacağım Lilicim. Neyse şuraların bir tozunu alayım da. Sonra yerleri silerim. Biz Gizem'le üniversitedeyken yer sofrasına bayılırdık. Onun için şimdi yer sofrası kuracağım. Bardakları koyalım. Çatal ve kaşıklar. Hmm, sofram mis gibi hazır. Neredeyse gelir. Gelmeden bir sizin odanıza bakalım. Olamaz ya. Topları ne kadar çok dağıtmışlar. Hemen toplamam lazım.
Hmm, yerleri de silmek lazım. İşte bitti. Lili ya, yememek için kendimi zor tutuyorum. Misafir de nerede kaldı? Oh, çok yoruldum. Temizlik de bitti. Odanızı da toparladım çocuklar. Dur saçını düzeltelim Lili'cim. Gizem?
Size sürpriz yaptım Ayşe'ciğim.
Hoş geldin. <laughs> Nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar bu Gizem benim çocukluk arkadaşım. Hoş geldin Gizem abla.
Hoş bulduk çocuklar. Ayşe sizden çok bahsetti.
Gerçekten mi? <laughs> Gizemciğim senin için çok hazırlık yaptım.
Evet.
Bak en sevdiğin yemeği pişirdim. Balık.
Her şey çok güzel görünüyor Ayşe'ciğim.
Hadi yiyelim o zaman. Hmm. Beğendin mi?
Gayet güzel olmuş.
Ben de çok beğendim. Çocuklar siz de yesenize. Ben zaten çok acıktım. Çok güzel olmuş o işi. Hmm, çilek çok lezzetli. Gizem abla sen de çileği çok seviyormuşsun, doğru mu?
Evet Lili'cim, ben de çileğe bayılırım.
Arkadaşlar bizim Gizem'le konuşacak ve paylaşacak çok şeyimiz var. Peki sizin de özlediğiniz arkadaşlarınız var mı? Yorumlarınıza yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.